Hmm. Anne. Arkamdan birisi mi geliyor? Anne. Aa! Anne bozumu patlatsın. Yapayım oğlum. Yapacağım hiç şey yok. Ben kız çocuğum, haberim var mı? Şimdi onu da saklayacağım. Anne. Bir şey yok. Şimdi babanı çağıracağım. Aşkım. Bu çocuğa biz bir tane adam gelecek doğduracaktı ya, çağırsana. Adam gel. Çocuk geldi. Burada.
Yürüme bak, tamam mı Arya?
Yan. Hayır. Bana bak, telefonum var. Arayın polisi. Git. Sizin çocuğu öldürdüm. Şimdi ben de seni çopaya öldüreceğim. Çocuğu demedik. Doğru dedik. Ne? Ben de seni yiyeceğim. Ne? Ah, ben acıkmıştım, o yüzden yedim onu. Et sergi de bu yüzden vardı. Şimdi karnımı yiyeceğim. Bye bye. Dinledim.